Herkese selam, merhabalar. Canlar, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nerelerdesiniz? Hangi şehirden, hangi ülkeden beni izliyorsunuz? Lütfen beni bana yazar mısınız? Yorum bekliyorum sizden. Ee, İskambil Falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Kova burcuna. Kova burcuna gelsin. Evet, Kova burcu. Bir beyefendi var, bir erkek evli. Aslında bu, bak bu fal genel. Bir erkekten e, ya evli ya da genel olarak söylüyorum. Yani bir erkek. Para bekliyorsunuz, para. Bak bir, bir erkekten bir para bekliyorsunuz. Ee, para gelecek ama biraz şöyle olacak. Nasıl biliyor musunuz? Biraz e, uzatmalı olacak böyle. Baya bir zaman. Baya bir zaman geçecek. Alacaksınız o kişiden para. Bir de ikincisini söylüyorum. Ee, beklediğiniz bir para, bak beklediğiniz bir para bir yerden, ee, o da biraz geç gelecek. Çünkü kart her zaman geç gösteriyor bak burada. Yani ikisini de söylüyorum genel olarak geç gelecek. Bir yerde zaferin var. Şöyle zaferin var. Kazancın olacak. Maddi olarak zaferin var. Şimdi şöyle, acaba bir yatırım mı? Acaba bir iş yeri mi açmak istiyorsun? Yatırım da olabilir. Bak zafer çıkışın nasıl biliyor musun olacak? Birden böyle çıkışın, yukarı çıkışın, birden kalkacaksın ayağa.
Ee, zorluklar var. Dediğim gibi bak yavaş gidiyor, senin zamanın var. Yavaş gidiyor ama zorluklar var ama birden böyle ayağa kalkacaksın. Anladın mı? Birden böyle ama zorlukları göreceksin tabii ki. Zorluklar derken böyle yorgunluktur, çabalama, yorgunluk öyle. Yani zorluklar derken kötü anlamda demedim. Şimdi avukatlık işin varsa, avukatlık işin varsa, bir avukatlık işin varsa temiz çıkacak haber. Bir de şöyle var, avukatlık çocuğun da olabilir, okuyan, devletle ilgili bir şey hani okuyan ya da başvurmuş bekliyor. Bak tertemiz kartla çıkacak, e, aydınlık kartı. Hmm, yani güzel sonuçlanacak, güzel haber yani. Bir de e, bilmiyorum bir kadın çıktı. Kadından bir destek alacaksınız. Bir kadından destek alıyorsunuz. Kadın ya sarışın ya da evli. Destek alacaksınız o kadından. Yardım desteği. Yardım alacaksınız. Evet, şimdi Kova burcu. Uzak yolda, uzak yolda, uzak yoldan biriyle tatlı konuşmaların olacak. Uzak yoldan. Bir de yani senin hoşuna gidecek bir konuşma olacak. Sohbet uzak yoldan. Hoşuna gidecek. Sen o o kişiyle, o kişiyle her kimse kavga da etsen, ne olursa olsun hani tatlıya bağlanıyorsun bak her şey. Bir şey söyleyecek sana o uzak yoldaki kişi, senin hoşuna gidecek. Yani güzel şeyler söyleyecek, hoşuna gidecek, memnun kalacaksın, mutlu kalacaksın. Ne kadar da kavga da etsen, tartışma da yapsan vazgeçemiyorsun ondan. Ama o bu sefer seni böyle mutlu edecek, sana bir şeyler söyleyecek, seni mutlu edecek, hoşuna gidecek bir şeyler anlatacak. Bir de o kişi, seni mutlu eden kişi şu an çok çabalıyor. Zorluklar görmüş ama o da ayağa kalkmış. Zorluklar görmüş, çabalamış, ayağa kalkmaya yavaş yavaş şey olmuş. Şimdi iki taraftan söylüyorum. Yani bu genel. Belki onun maddi olarak sorunu ya da manevi olarak ailevi sorunu da olmuştur. Sen ondan ayrıldın. Yani baya bir uzun zamandır konuşmadınız. Hani ayrıldım derken uzun zamandır konuşmadınız.
Hmm, yani böyle bir durgunluk vardı. O sustu, sen sustun. Onun da bir, bir problemleri vardı. Şimdi onun problemleri çözülecek. Ve sana böyle bilmiyorum, sana bir şey söyleyecek. Dediğim gibi tatlı bir konuşma olacak. Hoşuna gidecek senin. Ee, şimdi sağlıkla ilgili sonuç, güzel haber alacaksın. Sağlıkla ilgili sonucun var. Çok güzel sonuç alacaksın sağlıkla ilgili. Bak. Ee, bir de hmm, sevincin var dışarıdan. Seviniyorsun. Telefon görüşmesi de olabilir. Sevineceksin. Bir haber alacaksın, sevineceksin. Ee, ama sağlıkla, sağlık diyende çok hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Çok mutlu oluyorum. Önemli sağlık ya hayatta. Bak, sağlıkla ilgili güzel haber alacaksın. Sonuç. Sonuç güzel. İyileşme. Evet, fırsatların var. Bir de evli birilerden de fırsat, bir destek alacaksın. Evli birilerden, aileden de olabilir. Yani evli biriler, senin ailen de olabilir ya da dışarıdan senin yakının olmasa da bir evli biriler, biriler, aile destek verecek, fırsat gelecek sana. Ee, bir kadınla konuşacaksınız. Kadın da esmercik bir kadın, esmer bir kadın. Seninle konuşmak aslında istiyor da sen böyle şey etmiyorsun, nasıl desem, ya oralı olmuyorsun. Konuşmak istiyor o kadın seninle. Senin kız kardeşin de olabilir, akraban da olabilir. Seninle baya bir konuşmak istiyorsa çok böyle nasıl biliyor musun? Senin kötü günlerde o yanında yoktu. Şimdi onun kötü günü var ama sen yoksun. Ama seni arıyor, seni istiyor ama şurada bir gurur mu var bilmiyorum ya da utanıyor mu, çekiniyor mu ama bir bir yerden duyacaksın o, o bir o bu kadından seninle konuşmak istediğini duyacaksın. O da sana kalmış tabii ki, konuşacak mısın, konuşmayacak mısın? Sana kalmış. Kalbi boş olan e, Kova burcu yeni aşk çıktı devlet kapısından. Bak şimdi aşk o kadar cıvıl cıvıl ve karşılıklı olacak ki güzel olacak. Karşılıklı olacak. Ee, bir de devlet kapısından, şu an devlet kapısından git gel git gel yapan, dediğim gibi hastane de olabilir çünkü ama sonucu güzel olacak dediğim gibi burada. Şu an hastaneye git gel yapan böyle tedavi gören sonucu burada göstermiştim. Nerede bu kart?
Hmm, sonucu güzel alacaksın. Haber hastaneyle ilgili, sağlıkla ilgili. Ee, senin böyle devlet hani hastaneyle ilgili, bak seninle ilgili de olabilir. Kimi sen götürüyorsun doktora getiriyorsun, o da olabilir. Ailende de olabilir. Yani senin az kaldı, yani bak az kaldı geldin. İyileşmen var, anladın mı? İyileşeceksin. Yani senin gitmen gelmen hastaneye boşuna boşuna değildi, anladın mı? Yorucu da oldu olabilir. Hani yoruluyor insan tabii ki hastaneye koşuşturmak, mesela tahlil beklemek, bilmem ultrason beklemek, yani zor. Hele ki yani devlet hastanesinde e, tedavi görmek daha çok zor oluyor. Yani şöyle oluyor zor derken, derken yani kalabalık olur. Önce tahlil verirsin, gidersin, gelirsin. Yani ama yorucu da olsa, zor da olsa iyileşmen var. Kova burcu. Bakalım kiminle kalacaksınız ve neyle kalacaksınız Kova burcu? Evet. Devlet kapısı şöyle. Devlet kapısı. Oradan bir e, tatsız bir şey duyuyorsun. Bak tatsız bir şey duyuyorsun. Sonra ne oluyor? Zaman geçiyor ve sonra güzel haber alacaksın. Güzel bir şey duyacaksın. Anladın mı? Şimdi bu devlet kapısı genel olarak söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Sağlıkla da ilgili de olabilir. E, genelde söylüyorum. Devlet kapısı hastane olur, mahkeme olur, e, belediye olur. Devlet kapısı yani. Ama ne oluyor? Güzel şeyler olacak yani. Ee, üzünç, üzü, önce üzülüyorsun, sonra seviniyorsun. Önce hani mesela gidersin, beklersin, kağıt verirler, olmadı. Ya da derler ya olmadı. Bir ne olur sonra bir birden bir hayat sürprizlerle dolu. Birden güzel haber alacaksın. Her şey olabilir aynı hayatta. Gün doğmadan neler doğar öyle derler ya.
Evet, iki taraf aşk. Aşk, aşk, aşk. İki taraf aşk. Hem bekarlara hem ayrılmışlara yeni aşk çıktı. Hem bekarlara hem ayrılmışlara. Evle ilgili. Şimdi burada nasıl biliyor musun? Şimdi bakın. Önce bir evle ilgili söyleyeceğim. Evle, evle ilgili avukatlık işiniz olacak. Evle ilgili. Ama bak. Burada zorluklar görmeyeceksin. Hayır. Çabuk bitecek. Mahkeme işin, miras işin, ev satma, alım satma çabuk bitecek. Hiç uğraşmadan olacak. Anladın mı? Ama avukat, avukat olacak tabii ki. Ee, bitecek çabuk yani. Böyle uzatmalı filan olmayacak. Bir de ha ikincisini söyleyecektim. Miras filan da dedim ya, bir de evle dedim ya. Bir de şöyle dedim. Aslında kartta şöyle çıktı biliyor musun? Ee, birisi ama bana yazsın, tamam mı? Bana yazsın. Böyle bir şey varsa yaz, yazın. Ee, eve gel geliyorum, eve girmek istiyorum. Bir şey oluyor, sanki duvarlar benim üstüme geliyor. Ee, dışarıdan dışarı çıkıyorum, dışarıda rahatlıyorum. Dışarıda durmak, aslında evde oturmayı tamam isterim, dinlemeyi isterim ama eve girende duvarlar sanki benim üstüme çöküyor. Öyle bir kişi çıktı bana, bana yazın. İşte o o duvarları bile şey yapacaksın. Sen zaten ma, e, nasıl biliyor musun? Kova burcu çok hisseder. Kova burcu da e, Kova burcu da çok hisseder biliyor musunuz? Onda his, his, hisleri çok kuvvetli. E, konuyu neye getirdim? Hani evde durmak istemiyorum, duvarlar bana çöküyor ya. Ee, sen de e, şöyle, eğer sana çok yıllar önce eğer sana birisi büyü yaptıysa ne yap? Ne yap? Sirkele kendini, sirkeli suyla yıkan, sirkeli su iç, bir de e, kendi idrarıyla bile yıkanabilirsin. Tabii ki sonra suyla yıkanıyorsun. O senin şeyini çıkarıyor. Sende böyle büyü, nazar değil de büyü var çok önceden. Çok önceden sana birisi yapmış. O yüzden sana duvarlar çöküyor böyle. Üzerime duvarlar çöküyor. Evde durmak istemiyorum. Evet.
Hiç dert etme. Sen çok dert ediyorsun. Dert kartı çıktı. Hiç çok dert ediyorsun. Ee, ben ne yapacağım? Borçlandım da ne yapacağım? Borç çok var, ne yapacağım? Ama bak sanki hani hayat sürprizlerle dolu diyorum ya. Sürpriz gelişmeler var. Maddi olarak. Ee, gün doğmadan neler doğar, her şey olabilir hayatta. Ee, şimdi yardım, eğer çevren varsa, iyi bir çevren varsa sana yardım ediyor der. Ee, ya da kendi çabalam, çabalan, çabalay, çabalan, ay diyemedim. Çabalanma, çabala, çabalamayla e, elde edeceksin para, paran olacak ya da bir birinin yardımıyla ya da bir şey var böyle bir birden parasız kalmıyorsun. Dert ediyorsun, ben ne yapacağım borçları, borç var, para lazım, bir şeye lazım ya da birinin e, sağlık için lazım. Yani bir sürü şeyler düşünüyorsun. Yani çocuğunla ilgili de olabilir, kendinle ilgili de olabilir. Ben ne yapacağım? Ama ne oluyor? Yüzün gülecek. Sürpriz gelişmelerin var. Ha, bir de baktın iyi bir iş çıktı maaşlı. O da olabilir tabii ki. İş değiştirme de olabilir tabii ki. Evet. Sen e, bu bu sene, bu sene, bu yaz yani durumu olan, durumu olan da olmayana söylüyorum da. Bak inanın, belki birisi seni götürecek tatile. Senin aslında tatile ihtiyacın var. Ya e, illa demiyorum bağlı bir yere. Mesela ben çok deniz tarafı çok hiç sevmem öyle gezmeyi. Bilmiyorum, sevmiyorum. Bak su grubuyum. Yengeç burcuyum, su grubuyum ama denizin orada gezmeyi sevmem. Daha çok doğayı severim. Tarihi yerleri gezmeyi severim ve doğayı severim. Böyle sakin, çok kalabalık olmasın. Sakin bir yere böyle gezmeyi severim. Doğayı da severim. Şimdi o da size kalmış tabii ki. Senin böyle bir sakin böyle bir yere ihtiyacın var. Kafanı toparlamak, böyle insanlarla tanışmak, bir şeyler keşfetmek, yeni şeyler keşfetmeye ihtiyacın var. Ama ne, ne diyorum? Gideceksin. Birinin Ya mes misal şimdi durumum yok değil mi? Misal komşum bana der, biz gezmeye gidiyoruz bir iki güne, gelir misin bizimle? İşte ben de giderim misal diyorum değil mi? Böyle bir, bir durumda misal söyledim. Bir yere gideceksin, birilerine gideceksin ama senin öyle bir yardımın, biriler, birilerden eğer yardım alıyorsan, sevgilin varsa seni götürecek yani. Eş de olabilir tabii ki, seni götürecek durumu olan, durumu olan da olmayan gidiyor, ben söylüyorum. Uzak yoldan güzel haber, ferah kartı çıktı, alacaksın. İşte bunlar kalabalık insanlar. Bir de şöyle kalabalık insanlarla tanışıyorsun. Kalabalık yere gidiyorsun, tanışıyorsun. Uzak yollarında var. Bekar çocuğu olan, bekar çocuğu güzel haber alacak. Kağıt, evrak eline geçecek. Fırsatlarınız var. Fırsatlar, ben bu fırsatı kaçırmayacağım, bu bana lazım diyorsun. İki tane görüşme var fırsatla beraber. Ben bu fırsatı kaçırmayacağım. Bana lazım. Benim işime yarıyor. Hmm, lazım maddi olarak. Fırsat işte. Maddi de olur. Bunlar bana, benim ihtiyacım var. İki tane görüşme, iki bir görüşmeye gideceksin. Bir tane de fırsatın olacak. İki tane yani demek istiyorum. Böyle. Ee, senin yüzün gülecek. Bak görürsün. Neden? Sadece şöyle diyeceğim bak. Kova burcu. Bilmiyorum, kart öyle diyor. Gerçekten ben hiç kovayla şeylerim yok yani işim. Yani Kova burcu da iyi insanlar. Benim çok tanıdıklarım var. Sadece bazen yalan konuşma. Yalan konuşman çok var. Benim yüzüm niye gülüyor? Bak bu, bu genel söylüyorum. Bazıları bana yazıyor ben böyle değilim, şöyle değilim. Ama bu genel. İlla senin için demiyorum. Bir kişilik bir kişi değil. Genel. Şimdi sen yalan konuştuğu zaman senin yolun açılmıyor. Bak sen dürüst ol, yalan konuşma. Adam arada çok yalan konuşuyorsun çevreye, çevrene. O yüzden senin yolun açık değil. Ha, dua da ediyorsun. Belki kendine ediyorsun, başkasına etmiyorsun. Misal diyorum tabii ki. Aa, senin bak yolun açık olacak. Ben neden yüzüm gülmüyor? Çünkü çok yalan konuşuyorsun. Söylüyorum. Ama yüzün gülecek. Ee, şöyle kadınlar var senin etrafında, kadınlar. Etrafında kadınlar var. Senin bilmiyorum, sen onlara çok yalan konuşuyorsun, onlar sana yardım ediyor, onlar sana inanıyor. Ama yalanın çok var.
Ee, bu sefer de böyle bir bilmiyorum şeye mi geleceksin? Bir şeyden mi korkacaksın da sonra e, o, o sırada birden yalan konuşmayacaksın. Ağzından kaçıracaksın gerçekleri. O yüzden bak yolun açık olacak. Sadece yalan konuşma. Bak yolun açık olacak. Yani yüzün gülecek. Sadece yalan konuşma. Ve o kişileri, o kadınları da kandırma söylüyorum. Yani kart ne gösteriyorsa söylüyorum. Benim bir hiçbir e, kova burcuyla bir şeyim yok yani. Evet, geçmişin kartı. Çok yıprandın. Bir de eşten çok şikayet olan, eşinden çok şikayet olan kart çıktı. Ya yıpran, bizim evliliğimiz boş, bizim evliliğimiz beni yıpratıyor ama ne yapayım, ne yapayım diyorsun. Sabrediyorum, idare ediyorum diyorsun. Ee, şimdi bir de benimle insanlar var, çok uğraşıyor benimle. Benim eşim tarafı en çok. Ee, benim kendi tarafım, akrabalar da bana sırtını dönmüş. Yani böyle bir şeyiniz var. Bir de çok erke, eş, eşten çok hmm, şikayet. Bunu da genel söylüyorum ha, genel. Eşinden çok şikayet ediyorsunuz yani. Ee, şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı boş kartı. altı boş kartı, hiçbir şey. Yani boş ver, boş. Anladın mı? İdare et, boş ver. Sabret, sabrediyorsun tamam, sabrediyorsun ama idare et. Bir şey için idare et. Çocuğun için idare et. Bir şey için idare et. Bak çok beni iyi dinle. Çocuğun için idare et, bir şey için de idare et. Sen daha iyi anlarsın. Bir şey için o zaman sen daha iyi anlarsın. Diyelim ki çocuğun büyük büyüdü ama orada bir şey var. Sen daha iyi anlarsın. Bir şey için idare et. Evet, sonuna gelelim. Ha, nihayet güzel kart geldi. Bu karamsar kartların içinde. Ee, şimdi dikkat et. Ee, şöyle kafana dikkat et ve kalbine dikkat et. Çok sinir var. Birikmiş birikmiş o senin sinirin var çok beyninde. Çok düşünüyorsun. Çok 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 o kadar çok şeyler düşünüyorsun ki. Ta otuz yıllık şeyleri düşünüyorsun. otuz yıl öncesini bile düşünüyorsun. Çok düşünüyorsun. Kafayı tak, takma kesinlikle. Ee, Evli biriyle görüşen, evli biriyle görüşen e, sonun sonun olmayacak söylüyorum. Evli biriyle görüşen. Kendiniz eğer evliyseniz sonunuz olmayacak. E, aileyle, aileye böyle ya senin tarafı ya da eşin tarafı. Eğer barışmak sen istiyorsan, adım atma, atamıyorsan, çekiniyorsan ya da karşı taraf eğer çekiniyorsa bir zaman sonra sen onunla mutlu mutlu, sevinçli bir şey alacaksın, haber. Bir de genel olarak söylüyorum. Son kart, son kart sevinçli haber. Seviniyorsunuz. Bir yerden, bir şeyden eğer niyet ne ediyorsan seviniyorsun. Son kartı sevinçli haber alacaksınız. Kova burcu. Bu kadar. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın ama yorum yazın bana. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla kalın.